Aşağıdaki dizelerin hangisinde hayat sözcüğü belirtili nesne görevinde kullanılmıştır? Belirtili nesne arkadaşlar neyi ve kimi sorularına cevap verir. İsmin i halini alır. O zaman hayatı şeklinde bitmesi gerekiyor. Nesne olması için. Yine de yüklem ve özneden hareket ediyoruz. Ellerimde hayat buldu beyaz narin gül. Sevgiyi anlattı, ayrılığı değil. Hayat bulmak arkadaşlar burada yüklem olarak kullanılmış. Beyaz narin gül özne, ellerimde dolaylı tümleç. Burada nesne gördüğünüz gibi kullanılmamıştır. Hayat taşıyor içimden, yaşayacağım ama çok, pek çok. Taşıyor yüklem arkadaşlar. Ne taşıyor içimden? Hayat burada özne olarak kullanılmış. Arzularım sonu gelmez uzun bir yol. Soruyorum hayatı, her gördüğüm hancıya. Soruyorum yüklem arkadaşlar. Ben gizli özne. Özneyi bulduktan sonra nesneyi bulalım. Neyi soruyorum? Hayatı soruyorum. Nesne aynı zamanda i hal ekini aldığı için belirtili nesne oluyor. Kime soruyorum? Her gördüğüm yabancı, burada dolaylı tümleç kullanılmış. O yerlerde mutluluklar var. Bölüşülmeye hazır bir hayat var. Var yüklem arkadaşlar. Var olan ne? Bölüşülmeye hazır bir hayat. Burada özne olarak kullanılmış. Biz böyle olacak adam değildik. Bunu hayattan beklemezdik. Beklemezdik yüklem arkadaşlar. Kim? Biz. Burada gizli özne. Aynı zamanda birinci cümlede de açık özne olarak kullanılmış. Gerçek özne. Bunu hayattan, neyden ya da nereden? Hayattan. Burada da dolaylı tümleç olarak kullanılmış.